Kızlar, yarım kalan çantamızı bitirelim. Sizleri buraya kadar ördüyseniz çok bekletmeyeyim. Gördüğünüz gibi 3 parça çantamız. 200 de aynı. Ne tarafından kullansak da fark etmiyor. Bu şekilde 27 zincir sayacağız ve belirleyeceğiz. 27 zincir sayıyoruz. 28. zincirden belirliyoruz. Bu kenardan da 27 zincir sayıyoruz. 28. ilmekten belirliyoruz. Buradan işte 27'den sonra 28'den belirliyoruz. Şimdi iki belirlediğimizin arası 16 zincir olacak. Burası 16 zincir. Kenarlara 16 zincirle başlamıştık. Orası tam oraya denk gelecek şeklinde. 16 zincir. İlk başladığımız zinciri buraya sabitliyoruz. Bu şekilde sabitliyoruz. 16 zincir buraya tam oluyor. Bu şekilde sabitledik. Yukarıya doğru kenarlarını 27 sıra örmüştük. Ortada 27 zincirimiz var. Tam tamına zincir sayıları aynı. Buradan da sabitleyelim. Bu şekilde. Buradan ortadan bir tane daha sabitlesek daha iyi olacak. Örerken zor olmasın diye. Bu şekilde bu kenarını da tutturalım birbirine. Şöyle bu şekilde oluyor. Buradan da ortasına belirleyelim. Birleştirelim birbirine. Bir tarafına tutturduk. Şimdi ikinci kenarında o şekilde 27 zincir sayarak 28. zincirden belirleyeceğiz. Şuradan belirliyoruz. Bu taraftan da aynı şekilde 27 zincir sayıyoruz. Şuradan bunda burası da 16 zincir kalıyor. Belirlediğimiz Şurası belirlediğimiz yer tamamen orta kenar kısmı için. Bu şekilde burayı da aynı sabitleyeceğiz. Tutturacağız ilk başladığımız ilmekten. Bu şekilde yapıyoruz. Aynen burası da kenarları yukarıya doğru 27 sıra örmüştük. Orada da 27 zincirimiz var. O yüzden hiçbir ilmek fazla da olmuyor, eksik de olmuyor. Bu şekilde yapmış oluyoruz. Ben ipimin ucunu kesmemiştim. Buradan başlıyoruz. O taraftan da en başladığımız en baş ilmeğini buluyoruz. Şuradan yaklaştırdım biraz. Gözüküyor mu? Şöyle ilk başladığımız ilmekten alıyoruz ipimizi. Bir de üstten boş ilmek alıyoruz. Burada ilmek kaydırıyoruz. Bir üstten boş ilmek alıyoruz. Bu şekilde ilmek kaydırıyoruz. Bir de üstten alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın karşı karşıya geliyor ilmekler. O şekilde ilmek kaydırıyoruz. Bir de üstten boş ilmek alıyoruz. Bu şekilde hep devam ediyor. Birleştirme, sabitleme örgümüz bu şekilde. Bakın ilmek kaydırıyoruz. Bir üstten boş ilmek alıyoruz. Bu şekilde çok güzel bir desen gibi şey oluşuyor. Örgü oluşuyor burada. Aynı işlem devam edecek. Dediğim gibi anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Oradan cevaplayabiliyorum.
İlmek kaydırıyoruz. Üstten ilmek alıyoruz. Aynı işlem devam ediyoruz. Bu şekilde. Birinci bölümde sormuşsunuz yorumlarda. İyi oluyor böyle, ilk başladığım için bazı şeyleri unutabiliyorum. Şimdi burada ölçü almamışım. En son çantamızdan ölçü alacağım. Ölçülerini oradan verebilirim. Çekerken ölçü almamışım. Kusura bakmayın. Bir dahaki videolarımda İnşallah unutmadan ölçü alırız. Bu şekilde belirlediğimiz köşeye geldik. Oradan da aynı zincirler karşı karşıya geliyor. Tam tamına zincirimiz 16 zincir çekerek başlamıştık kenar kısmına. Oraya da 16 zincir kaldı. Şekilde tam geliyor köşeler. İlmek sayısı tam geliyor. Bu şekilde ilmek kaydırıyoruz. Üstten boş ilmek alıyoruz ve güzel bir desen gibi birleştirme şekli ortaya çıkıyor. Dediğim gibi çok zor değil, çok kolay bir çanta ama çok da bir güzel, şık bir görüntüsü var. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım biliyordur. Oradan hangi çantayı anlatımını istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda onları da çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde köşeler aynen devam ediyor. Bakın çok güzel bir görüntü oluyor. Bu şekilde.
Ütüye hiç gerek kalmıyor bu çantada. Elimizle düzleştirirsek güzel bir şekil alıyor. Hiç ütüye gerek yok. Makrome ipler ütüye çok dayanmıyor biliyorsunuz. Yapışıveriyor. O yüzden ütülemeye hiç gerek yok. Bu şekilde bitiriyoruz. İkinci kenarında aynı şekilde yapıyoruz. Hiçbir değişiklik olmuyor. Gördüğünüz gibi. Birinci bölümde dümdüz bir örgüydü. Buralar şimdi biraz anlatma ihtiyacı var. O yüzden ikinci tarafında aynı şekilde bitiriyoruz. Bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Hatta ben burada yanlış yaptım. Kesmesek de buradan devam edebilirdik. Kenarlar bitmiş oldu. Şimdi geldi sıramız ağız kısmına. Ağız kısmını nasıl örüyoruz? Buradan ipimizi çekelim. Buradan yine sık iğne örüyoruz. Deliklere batıyoruz bu şekilde. Ağzında bir sıra sık iğne örüyoruz. Bu şekilde deliklerden batarak sık iğne öreceğiz. Böyle.
Bir sıra dolaşacağız. Bu şekilde ipimizin uçlarına içeriden yakıp yapıştırırız. Buradan neresi kendinize kolay geliyorsa oradan batabiliyorsunuz. Bu ön kısmında bu şekilde delik bularak batıyoruz. Kenarları gibi değil burası. Kenarlarda sık iğne ördüğümüz için oraya deliklere batabiliyoruz. Buradan da kendinize rahat olan bir yerden batarak sık iğne örebilirsiniz. Bu şekilde sadece bir sıra örmemiz yeterli oluyor burasını. Bu şekilde bir dolaşacağız. Biraz ağız kısmını bir dahaki sıralarda daraltma işlemi yapıyoruz. Birazcık daraltıyoruz ağzını. Bunun için öncesine bir sıra sık iğneye ihtiyacımız var. Bu şekilde bakın kenar kısmında kolay zincirlerim dibinden batarak örüyoruz. Bir sıramız bitmiş oldu. Şimdi ilmek kaydırarak ağız kısmını yapacağız. O daralmış olan dar gözüken kısmını bu şekilde ilmek kaydırarak yapıyoruz. Aynı işlem devam edecek. Bu şekilde ilmek kaydırıyoruz. Bu işleme 6 sıra devam edeceğiz. 6 sıra ilmek kaydırarak devam ediyoruz. Ve ağız kısmını bitirmiş olacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha saplarımız var. Saplarımızı da yapacağız.
Gördüğünüz gibi görüntüsü olmaya başladı. Hep ilmek kaydırıyoruz. Burada bir sıramız bitmiş oldu. 6 sıra olana kadar örüyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi 6 sıramız bitmiş oldu. Burada başlamıştık. Burada da bitirmiş oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da en son sıramız 6 olmuş oldu. İpimizi çakmak yardımıyla yapıyoruz. İlk başladığımız ucunu ipimizi çekiyoruz ve ilk başladığımız zincirin içinden geçiriyoruz. En son bitirdiğimiz zincirin içinden de çekerek orada gizleyebiliriz. Bu şekilde bitmiş oldu çantamız. Şimdi sıra sapında. Sapını buraya nasıl sabitliyoruz onu anlatayım. Bu şekilde ipimizi bağlıyoruz.
Sapımızın arkasında tutuyoruz ve böyle ipimizi öne doğru alıyoruz. Arkadan tığımıza doluyoruz. Aldığımız ipin bağladığımız ipin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde ipimizi bir öne alıyoruz, bir arkaya tığımıza doluyoruz. İpimizi oradan çekiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi 18 zincir oluşana kadar devam ediyoruz aynı işlemle. İpimizi öne alıp tığımıza doluyoruz. Arkadan da tığa doluyoruz. İçinden ipimizi çekip ilmeğin içinden geçirtip aynı şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi elimizle düzleştirerek düzeltiyoruz sapımızın görüntüsünü. İpin kalın inceliğine göre değişebiliyor. Benim verdiğim ölçülerle aynı olmayabilir. İpiniz biraz ince olabilir ya da kalın olabilir. Biraz fark edebilir. Zincir sayısı, ilmek sayısı, sıra sayısı ölçülere göre biraz değişebilir. Bu şekilde bitirmiş olduk. 18 zincir yapacaktık. Bakıyoruz burada benim 17 olmuş. Bir zincir daha çekeceğim ve bitirmiş olacağım. Bir zincir daha çekiyorum. Bu şekilde bitmiş oldu. Buradan biraz ipimizi uzun keseceğiz. Şöyle bir karıştan biraz fazla olacak şeklinde.
Çantaya dikmemiz için biraz fazla keselim. Bu şekilde aynı şekilde ikinci sapımı da yapmış olacağım. Ve çantaya sabitlemiş olacağız. Gördüğünüz gibi ikinci sapımı da bitirdim. Ve böyle bir etami iğnesine ihtiyacımız oluyor. Çantaya böyle dikeceğiz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şuradan ortalayacağız. Bakın iki sıra, şuradan ikinci sıra, üçüncü sıranın başından dikmeye başlıyoruz. Bu şekilde. Böyle birinden batıyoruz, birini boş bırakarak zincirlerimizden dikiyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir zincirden batıyorum, birinden çıkıyorum. Şuraya dikiyoruz. En son ağız kısmını ördüğümüz hizadan dikiyoruz. Bir zincirden batıyoruz, birinden çıkıyoruz. Buraları çok hızlandırmadım. İkinci bölümde hatta çok hızlandırmadım. Anlaşılmış olsun diye. Yorumlarda uyardığı gibi arkadaşım müzik de eklemedim. Bu şekilde anlatmış oldum.
Hatta ben kenarları birleştirmeden önce ölçüde almayı unutmuşum. En son çantamız bittikten sonra ölçü almış oldum. Bu şekilde tek tek gördüğünüz gibi iki tarafı da aynı, ikinci sapını da aynı şekilde dikiyoruz. Ve bitmiş oldu çantamız. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ebatı da çok güzel. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Çok normal bir ebat diyebiliriz. Bu şekilde bitirmiş olduk. Dediğim gibi ölçü almayı unutmuşum. Bir arkadaşımızın hatırlatmasıyla ölçü almış oldum. Bu şekilde ben astar yapmıştım. Astarlamış oldum. Şimdi bu şekilde ölçü alabiliriz. Buraya kadar ene 30 santim. Ağız kısmı burası dar olan kısmı 26 santim. Şimdi boyunda şu şekilde gösterebilirim. Bakın 58 santim, 59 santim, 58 santim diyebiliriz. Sapımızın genişliği 15 santim. Boyu da 10 santim. Bu şekilde bitirmiş olduk çantamızı. Çok güzel bir görüntüsü var. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.